Merhabalar. Bugün sizlerle e, lavaş tost yapımını göstereceğim. E, bu aralar Instagram'da e, birçok yemek bloggerının ve e, takip ettiğimiz ünlüler bunu paylaşıyorlar. Halbuki ben bunu yaklaşık iki sene önce e, bir yabancı kanalı takip ediyordum Instagram'da. Oradan kaydetmişim ve birkaç kere denemiştim. Ama bu sefer tabii o zamanlar çekim yapmadığım için paylaşamamıştım. E, şöyle yapıyoruz. Tam ortasından bir çizik atıyoruz lavaşın. Ben bunu şöyle dört üçgen gibi düşünün. Bir tarafına e, birazcık ayvar sürüyorum. Böyle Balkanların kullanmış olduğu bir e, salça, kahvaltılık salçalı sos. E, oraya şöyle bir tane hindi füme koyuyorum. Diğer köşeye de şöyle ben labne sürüyorum. Böyle içinde biraz yumuşatıp ve damak tadımıza iyi geliyor. Yani seviyoruz biz labneyi. Oraya da şöyle domatesleri minik olduğu için şöyle üç dilim domates koyuyorum. Ee, bu köşeye de bolca şöyle rendelemiş olduğum kaşarları koyuyorum. Ee, neden rendele koyuyorum? Çünkü çok fazla bastırmayacağım tost makinesinde ve çabucak onların erimesini istiyorum. Son köşeme de şöyle e, yıkamış olduğum yeşilliklerimi koyuyorum. Katlamaya gelelim. Birinci üçgenimizi yapıyoruz. İkinci üçgenimiz ve son. Bakın gördünüz mü? E, tost makinesine ben çok hafif biraz tereyağı koyup o şekilde bastırıyorum ama çok az koyuyorum. Hani böyle yumuşatsın diye. Daha sonra e, yanında bir meyve suyu veya portakal suyu veya benim gibi çay seviyorsanız çay da yiyebilirsiniz. Afiyet olsun.